Anım kurban olsun senin yoluna Adı güzel kendi, güzel Muhammed Şevahi dün nübüvve Peygamberlik müjdeleri Mevlana Abdurrahman Camii Ebu Katade radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Resulullah Sallallahu aleyhi ve sellem ile bir seferdeydik. Akşam namazında hutbe okudu ve bu gece sabaha kadar yürürsek inşallah yarın suya ulaşırız buyurdu. Gece ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında yürüdüm. Gece yarısından sonra Resulullah'ı uyku bastırdı. Devesinden düşecek gibi oldu yandan tuttum doğrulup devenin üzerine oturdular biraz sonra yine uyudular düşecekleri sırada yandan tuttum uyanıp devenin üzerine oturdular bu hal üzere sabaha kadar yola devam ettik yine uyku bastırdı ve devenin üzerinden yan tarafa meylettiler hemen tuttum mübarek başını kaldırıp bana sen kimsin dedi Ebu Katade'yim dedim. Ne zamandan beri benimle birliktesin buyurdu. Bu gece devamlı sizin yanınızdaydım ya Resulallah dedim. Peygamberini koruduğun gibi Allah da seni korusun buyurdu. Ordudan geri kaldık. Askerlerden hiç kimse görünmüyordu. Bana ey Ebu Katade Askerlerden hiç kimse görünüyor mu diye sordu. Ben de işte bir atlı, işte bir atlı daha diye gösterirken yedi kişi bir araya geldik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolun dışına çıkıp bir yerde istirahate çekildi. Bize namaz vaktini gözleyin buyurdu. Ancak bizden en önce uyanan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Güneş doğmuştu. Sonra biz de uyanıp sabah namazı geçti diye feryat ederek yerimizden kalktık. Resulullah bize develerinize bininiz buyurdu. Sonra yola çıktık. Bir müddet gittik. Güneş yükseldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su matarasını istedi. Mataramı verdim, abdest aldı. Matarada birazcık su kaldı. Ya eba katade bu suyu sakla bu su çok kıymetli olacaktır buyurdu Sonra her zaman kıldığımız gibi sabah namazının sünnetini ve farzını kıldık kaza ettik Namazdan sonra Resulullah Bineklerinize bininiz buyurdu Bindik ve yola devam ettik Biz kendi aramızda yavaş bir sesle sabah namazını kaçırdık taksiratımız oldu diye konuşuyorduk. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin bana uymanız size yetmez mi? Uykuda taksirat olmaz. Bir namazı vakti geçinceye kadar kılmamak günahtır, buyurdu. Bir müddet daha yola devam ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Önden gidenler ne yapıyorlar? Sabah oldu peygamberlerini bulmayacaklar mı Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhüma yanındakilere Resulullah arkamızdadır sizi bırakıp gitmez dediler Bir kısmı da öndedir dediler Eğer Ebu Bekir'in ve Ömer'in radıyallahu anhüm sözünü tutarlarsa doğru yolu bulurlar Bir müddet daha yola devam ettik ve ashab-ı kirama yetiştik. Ya Resulallah, susuzluktan helak olacağız dediler. Size helak olmak yoktur. Helak olmazsınız buyurdu. Sonra devesinden inip bir bardak istedi. Benden de mataramda kalan az miktardaki suyu istedi. Getirdim. Mataradan bardağa su dolduruyor. Ben de ashab-ı kirama veriyordum. Eshab-ı kiram, Matara'daki suyun az olduğunu görünce, su içmek için izdiham oldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, izdeham yapmayınız, hepiniz suya kanacaksınız buyurdu. Sonunda bütün eshab-ı kiram suya kandı. Benden ve Resulullah'tan başka su içmeyen kalmadı. Resulullah bana da iç buyurdu. Önce siz buyurun, içiniz ya Resûlallah, dedim. Bir kavmin su dağıtıcısı, en son su içer, buyurdu. Bunun üzerine alıp içtim. Sonra Resulullah da içti. Sonra oradan kalkıp yola devam ettik. Resulullah'ın daha önceden işaret buyurduğu gibi bir suya ulaştık. Miktat bin Esvet radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir defasında, iki arkadaşımla birlikte Medine'ye gitmiştik. Yol meşakkatinden gözlerimiz yanmıştı. Eshab-ı kiramdan, aleyhimir rıdvan, hiç kimse bizi evine götürmedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bizi alıp evine götürdü. Evinde üç keçi vardı. Bu keçilerin sütünü sağıp, içiniz buyurdu. Kendisi ayrılıp gitti. Biz keçileri sağıp sütünü içtik. Resulullah'ın payını da ayırdık. Akşam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Uyuyan kimseyi uyandırmayacak ve uyanık kimsenin de duyacağı kadar yavaş sesle selam verdi. Sonra mescide gidip namaz kıldı. Sonra gelip kendisi için ayırdığımız sütü içti. Bir gece şeytan bana vesvese verdi. Ensar Resulullah'a hediyeler getiriyor. Onun bu süte ne ihtiyacı vardır diyerek Resulullah için ayırdığımız sütü içtim. Fakat sütü midemde tutamadım. Geri çıkardım. Bu işten çok pişman oldum. Kendi kendime Resulullah'ın payını içtim şimdi gelip sana beddua ederse, ahiretim harab olur, diyordum. Üzerimde bir örtü vardı. Başımı örtsem, ayağım, ayağımı örtsem, başım açıkta kalırdı. Hiç uyuyamıyordum. Arkadaşlarım uyudular. Zira onların hiçbir düşüncesi ve sıkıntısı yoktu. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Selam verip mescide geçti ve namaz kılıp geri geldi. Süte baktı, kabı boş görünce, ellerini semaya doğru açtı. Ben kendi kendime, işte şimdi bana beddua ediyor dedim. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, beni doyuranı doyur, bana su verene su ver, diye dua etti. Hemen yerimden kalkıp elbisemi giydim. Keçilerin en semizini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için kesecektim. Yanıma da bir bıçak aldım. Keçilere baktım. Memeleri süt dolu idi. Bir çanak alıp süt sağdım. Sütün yağı üstünde duruyordu. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gittim. Bana, bu gece sütünüzü içtiniz mi diye sordu. İçtik ya Resûlallah dedim. Sonra elimdeki sütten biraz içip, sen de iç diye bana verdi. Biraz daha içiniz ya Resûlallah dedim. Biraz daha içip, kabı bana verdi. Ben de içtim. Fakat beni bir gülme tuttu. Gülmekten yere düştüm. Resulullah bana, ey miktat, bu senin yaramazlığından biridir. Sonra ben olan hadiseyi anlattım. Bu Allahü Teala'nın rahmetinden başka bir şey değildir. Niçin bana haber vermedin? İki arkadaşını da uyandırsaydık, onlar da bu rahmetten nasiplenselerdi buyurdu. Siz rahmete kavuştunuz. Ben de kavuştum. Başkasının bu rahmete kavuşması veya kavuşmamasından endişem yoktur dedim. Ebu Kursafe radıyallahu an şöyle anlatmıştır. Benim Müslüman olmam şöyle vuku buldu. Bir annem, bir de halam vardı. Halamı daha çok severdim. Koyunlarımız vardı. Onları otlatmaya giderdim. Giderken halam bana, Ey oğlum, sakın Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yanına varma seni saptırır derdi. Bir gün koyunları otlakta bıraktım. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gittim. Akşama kadar orada kaldım. Akşam koyunları aç ve memeleri boş eve döndüm. Halam koyunlara ne oldu diye sordu. Bilmiyorum dedim. Ertesi gün yine aynı şekilde yaptım. O gün Resulullah Sallallahu Aleyhi ve sellem: "Ey insanlar, Hicret ediniz. İslam'a sıkı sarılınız. Cihat devam ettiği müddetçe hicret kesilmez buyurdu. O günde koyunları önceki gün gibi eve götürdüm. Üçüncü gün yine Resulullah'ın Sallallahu aleyhi ve sellem sohbetine gittim ve Müslüman oldum. Resulullah ile müsafaha yaparak, biat ettim sonra halamın ve koyunların halinden şikayet ettim koyunlarını yanıma getir buyurdu gidip getirdim mübarek elini koyunların memelerine ve sırtlarına dokundurdu ve bereket ile dua etti o anda koyunların hepsi semiz bir hale geldi ve memeleri süt ile doldu koyunları eve getirdim halam Yavrum koyunları her gün böyle otlat dedi. Bugün de her gün olduğu gibi otlattım. Yalnız bugün başka bir hadise oldu dedim. Hadiseyi tek tek anlattım. Müslüman olduğumu söyledim. Annem ve halam da Müslüman oldular. Radiyallahu anhüm. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzelken Güzel Muhammed